Maçın ardından Fenerbahçe'de Fenerbahçe formasıyla tekrar e, aynı takımda birbirine kavuşan dostlar Cengiz ve Çağlar bizlerle birlikte. Şimdi Çağlar zaten bize kiminle başlamamız <laughs> gerektiğini söyledi. O yüzden ben direkt Cengiz sözü ilk önce sana bırakacağım. iki bin yirmi dört senin senen oluyor herhalde. En çok Süper Lig'de gol atan isimsin. Ne hissediyorsun?
Yani daha önceden dediğim gibi yani kendimi iyi hissediyorum. Sürekli gol pozisyonuna giriyor ve bunları çok iyi değerlendiriyorum. Ee, dediğim gibi günden güne daha iyi. Her gün daha da güçleniyor. Çağlar da geldi. Çağlar'ın geldiği ilk günden beri iç sahada da iki tane gol attım. Bugün de bittim. Ee, saha içinde birlikte güzeliz. Umarım böyle devam
Zaten aslında geçen hafta söylemiştin ama şimdi artık kendisi de yanında. E, zamanları da bir haftada geçirdiniz. Sen aslında tırnak içinde ev sahipliği yapmış oldun daha tecrübeli bir isim olarak. Birlikteliğiniz nasıl gidiyor onunla Fenerbahçe forması altında?
eder. Güzel gidiyor. Daha önce de çok konuştuk Çağlar'la. Geldiği için mutluyum. Bazen hala şaşırıyorum. Tekrardan aynı takımıza. Şimdi yan yana röportaj yapıyoruz. Sana çok da oynadığımız dört ya da beşinci sonuna kadar da oynarız. İkimiz için de hayırlısı olsun.
O zaman ben Çağlar seninle devam etmek istiyorum. Geldin, hemen Antalya'ya geldin. Hiç fark etmez nasıl rahat ederseniz. Ee, ve hemen formayı da aldın. Kendi performansını nasıl buldun? İlk önce böyle bir maç değerlendirmesiyle başlayalım.
İlk öncelikle maçtan önce hoca, takım arkadaşlar taraf teşekkür ederim. Çünkü kolay değil hemen adaptaşmak ama sağ olsun hocalarım, takım arkadaşlarım, e, yabancılar, Türk arkadaşlarımız olsun çok yardımcı oldular. E, maça da gelmek olacaksak ilk maçım tabii. İlkler her zaman özeldir. Benim de Süper Lig'deki ilk maçım. Galibiyetle ayrılmak çok önemli bizim için. Ve bunu başardık. E, takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Eksiklerim var. E, sağ olsunlar onlar da eksiklerimi kapattılar. E, daha çok çalışarak daha fazla katkı vereceğiz. Ben olsun, Cengiz olsun, tüm arkadaşlar e, bu camiye daha fazla hizmet, daha faydalı olmak istiyorum. E, buraya gelen taraftarlarımıza da çok teşekkür ederim. Her şey şu an çok güzel ama dediğim gibi e, eksiklerim de var. Onu geçmemek lazım. Tabii e, objektif gerekirse. Onun için e, çalışacağım. Daha çok çalışacağım. E, çok büyük bir camiye geldim, farkındayım. Sorumluluklarım da çok. Onun için e, herkese çok teşekkür ederim. İlk maçımda galibiyetle ayrıldığım için takım arkadaşlarımı da kutluyorum.
Çağlar, açıkçası transfer sürecinde çok konuşuldu. Bu konuda sen açıklama yapacağını söylemiştin. O sürece dair senin ağzından açıkçası dinlemek daha sağlıklı olur. En azından soru işaretleri de böylece biter. Nasıl gelişti Fenerbahçe'ye geliş süreci? Neler söyleyebilirsin?
Zaten başkanımız da e, bugün gerekeni söyledi. Ben de çok fazla e, söz söylemeye gerek, büyükler gerekeni yaptı. E, yani olması gereken böyleydi. Benim için olması gereken buydu ve arkasında durdum kararımın. Ne olursa olsun. E, çok şükür sonu güzel bitti. Biraz uzun sürdü. Biraz yoruldum. Kafa olarak da beden olarak da biraz yoruldum ama sonu güzel bitince her şey daha da iyi. Dediğim gibi yani başkanımız zaten bugün açık o gerekenleri söyledi. Daha üstüne lafımıza gerek.
Çok teşekkür ederim hem sana Cengiz, sana da çok teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.